Giremeyecek. Buyurun e, kekelerimizin şarkıları gelsin. Bütün kekelere canı gönülden armağan olsun.
Kebru kucike xwedê li serê mesirê xelkê defalya lime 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 Ura xwezîga were biya dil tenevay qurbana xwedê ya bira dil tenevay dil tenevay.
Ay yak. Burada ne diyor? Burada ne diyor? Bak diyor aney diyor. Bak aney geçen sene beşten verdik kızları, bu sene sekiz oldu. Kız başına üç bin lira zarar ettik. Vay lele vay diyor. Onun için canı sağ olsun, canı sağ olsun.